Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games diyorum ya. Survival Games çekiyoruz. Yanımda Mertcan var.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Volkan odun toplasın. Ben de şuradaki gördüğüm iskeleti mıhlayayım.
44 geçe başladık. 5, 10,
Bir 15 dakika falan sürer.
20 de sürebilir. 16'yı 5 geçe falan kapat.
Aslında bize pek fark etmez yani, sürsün.
Sürsün.
Lag olmadan sürsün yani.
Ben.
Devam fark etmez. Neyse, ben bir tane iskelet buldum. Şimdi onu döveceğim.
Ama öyle bir yere düştük ki bu ne la, dağın yarısı.
Bazen oluşmayabilir dünyalar. Neyse, kemik buldum.
Ne kadar büyük bir başarı. Bravo.
Ne oğlum? Tarla falan yap.
Şu odunlarla yapayım crafting falan da bu odunların neyini
Bir dahakinde ben Aether mod çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar da. Modlu server kurmak istemiyorum.
kurursun kurursun, sen her şeyi kurursun.
Kurarım da istemiyorum be kanka.
Bir an önüme creeper düştü sandım ha.
Çok, çok zor o işler. Neyse, ben hala dövmeye devam ediyorum domuzu. Hala ölmedi Şero. Dayak yemek istiyor illaki. Neyse, bir domuz daha dövdüm. Dağın yarısı yok.
Bunu alalım. Ziyan olmaz. Crafting alalım. Gel la crafting. Bu gelmesin. Bunu buraya dikelim.
Kendine şey falan da topla.
Ne?
Kazma falan yap. Taş falan topla da sonra ben renkli cam falan yapacağım. Bilmeyenlere de biraz ders olur aynı zamanda.
Sen bilmiyordun. Yanlış söyledin bana, sonra öğrendik.
Oğlum ben de sana yanlış söyledim de sonra ben yine öğrendim. Senden önce öğrendim.
Ben senden önce öğrendim. <laughs>
Şimdi çocuk gibi kavgaya başlatma beni. <laughs> Ağzını burnunu dağıtırım oğlum oraya gelirsin.
Ben de hatırlıyorum oğlum bak.
Oğlum bak git lan.
Gitmiyorum lan.
Oğlum bak git.
Dur şimdi. Evi sen kayboldun galiba.
Şurada galiba taştan bir yer var. Taş ama uzak.
Yok tamam.
Şu bildiğiniz gibi Top Secret Options özelliği yüzünden bazı texture pack'ler var.
Tamam.
Neyse dur, ben sana TP olayım.
Op yapsana beni la.
Opsun zaten.
Hadi canım. Aa, op olmuşum zaten. <laughs>
Aa bak. Meşe fidanı. Şimdi dur bakayım, ben de şu ağacı büyüteyim.
Dur şimdi.
Vallahi büyümedi, ne verimsiz bir ağaç lan bu.
Bir stek meşe ağacı tahtası, bir tane de 48'lik meşe ağacı tahtası. 52 tane de kuş.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar Minecraft'ta çoğu şey bitti yani. Bazı achievement'ler bitti. Mesela bakın End'e gitmek bitti.
Niye
Artık End'e gitmiyorsunuz.
Ben End'e gitmek istiyorum.
Biz de istiyoruz. Neyse sonra büyücülük falan artık onların devri tükendi.
Renkli cam yapacağız şimdi. Devir bu devir. Bilgisayar devri.
Neyse yeni şeyler eklenmedi fazla. Renkli camlar, sonra dur bir düşünelim. Farklı şekillerde olan Nether portalları.
Renkli cam yeni değil mi oğlum?
Artık Nether portalı istediğiniz kadar şeyle yapabiliyorsunuz. Obsidyenle.
Hadi canım, bir tane obsidyen yapabiliyor muyum?
Yok, onu yapamıyoruz. Bir dikdörtgen şeklini oluşturman lazım. O kadar obsidyen yetiyor. Fazla ince olmayacak. Yani eskisinden kalın olabilir, uzun olabilir. Fark etmiyor onlar ama ince veya kısa olamıyor. Hatta hani her şekilde olmuyor. Geçen gün denedim, olmadı. Yaptığım şekli biliyorsunuz tabii ki de.
Daire. Bu el odun toplamakla geç. Ay, bu bölüm odun toplamakla geçecek herhalde.
Ben de şuradan fidanları toplayayım da evi ağaç ev yaparız.
Orman, o yağmur ormanı bu aslında yaparız ha.
Evet yaparız. Neyse ben de arayışlara çıkacağım birazdan. Elimde yemek falan var.
Bende bir elma var.
Tamam, al sana yemek. Dur birini ben alayım.
Ne la? Hani? Oh oh, domuz kesmiş çocuk. Domuz eti yemek günah değil mi oğlum?
Neyse.
Domuz eti veriyor çocuk bize. Dışarıda gene kar yağmıyor ya. Niye yağmıyor? Bitti kar. Al şu ağacı kes.
Nerede, orada mı bitti?
Burada bitti.
Vallahi dur ama Minecraft'ta az sonra kar yağdırırım ben.
Terbiyesiz, yılbaşında daha çok var. Aslında
Neyse dur ben bir Minecraft'ta kar yağdırayım bari.
yağdırmayacaksın lan. Aa, domuz. Domuz. Senin etini istiyorum.
Neyse. Yumurta buldum. Koyun.
İyi odun çıktı, ev yaparız.
Odun mu çıktı?
İyi odun çıktı o. Odun.
Anda bak, yumurta fırladı bir tavuktan az önce. Çok alışıldık bir durum. Ben de şu an davuğu kovalayayım.
Ladin odunu bulmuşlar ya. Taş yok. Taş kazmam lazım.
Çipi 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 şak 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 şak. Tavuk benimle konuşmayı reddetti.
Cıbıl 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 şak şak şak.
Video.
Taş kazalım bir 20-30 tane.
Neyse. Ben yoluma devam edeyim. Buralarda güller falan var. Toplayayım bari. Kırmızı cam yaparız.
Aynen.
O akan lav buldum. Çok normal.
Atmasa mıydı? Akmasa mıydı? Akmasa mıydı?
Az önce bir tavuk koyunu öldürdüm hem de suya atarak.
Kömür, kömür buldum.
Vallahi mı? Yemin et.
Kömürler benim oldu. <clears throat>
Neyse, iyi ki yanımda acil işler için toprak taşıyorum. Taşımasam öleceğim.
Ben odun taşıyorum, taş taşıyorum, kömür taşıyorum.
Sen iyice amele olmuşsun kanka.
Kazma, balta. Oha, su geldi.
Kendini mi taşıyorsun lan?
Yok, aa gene su geldi.
Vallahi mı?
Ben buraya
Yemin et.
böyle gideyim.
Şu süper top secret settings'te arkadaşlar yeni texture pack'ler bazen kötü görünebilir. Default'u daha güzeldi diyebilirsiniz. Mesela yeni default'unda şey var. Kaktüsler ayrıymış gibi gözüküyor. Çok kötü bir özellik. Ben de şuraları araştırıyorum. Şu an Extreme Hills'teyim.
Ben 64 tane taş yapayım da TP attan sonra.
Lanet olsun.
54 tane olsun ya da.
Yakında parkur bile çekebiliriz ama parkur çekmek için önce biraz kazma olmamamız gerekiyor. Oğlum niye buraya geldin?
Ne yapsaydım?
Git biraz takılaydın orada.
Çocuk kömür bulmuş bize demiyor.
Oğlum aa bak inek. İnek yemek haram değildir. Dalalım biz ineğe. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tamamdır. Kesiyorum.
İlk kez kurbanda elle inek kesen adam. TV'de ilk kez. Öl lan öl.
Tamam, tek topladım. Şu ineği de keselim.
Sende taş mı var oğlum?
Yo, bende tahta kılıç var. Aa, gül de var. Gülleri de toplayalım.
Neyse şuraya bir ev yap da zombi falan gelmesin kapımıza.
Bir yardım etsen.
Oğlum ben şey arıyorum. Sen arıyorum.
Nereye yapsam?
Sen bana bir yardım et diyorsun.
Dur dur. Şuraya yapayım ben evi.
Sen oraya ev yap, ben de şuradan sen toplayayım. Taş var mı la taş? Taş var mı?
Var. Var.
Aferin.
Attım yere, al.
Lazım zaten. O yüzden alacağım.
Tamam, vermiyorum o zaman.
Cam yapacağım eve. Renkli.
Dur şunu şuraya koyalım. Şu gülleri çevirelim.
Evet gülüm varmış iyi ki.
Şu yerlere bir şey atıyorum. Onları topla amele gibi.
Sensin lan amele. Amele. Buraya evi kur.
Kuracağım. Dur kürek yapayım da şunları alayım. Dur şunları da.
Taş var mı la taş? 8 tane atsana.
Şunu al, yeter.
Tamam geldi. Furnace'imi aldım. Yakacak olarak odun kullanacağım maalesef. Lan oh iskelet. Ananı avradı. İskelet. İskel. İskel. İski. İski sular kesileceği haberini verdi. Okla gönderdi. Bu esnaf nereye sıçacak bu esnaf? Ben şuradan kemiği de alayım da tarla yapınca işimize yarar en azından. Neyse şuradan sandık koyayım. Biraz da şey ortam aydınlansın. O bak ok. Okları topla.
Üstünde de ok var. Onları da topla. <laughs>
Bir tane kafadan headshot yedim. Upuzun bir ev yapıyor şu an arkadaşım.
Lan skeleton. Skeleton.
Ben iskeleton. Ben senin skeleton.
Sana görev vereyim mi?
Ben şu alt mağarayı keşfe çıkıyorum. Bir zombi gördüm. Etinden faydalanabiliriz. Zombi eti yemek haram değildir.
Hadi canım.
O Creeper. Creeper'ları pek sevmem. Ama patlayışlarına bayılıyorum ve bana kömür kazandırıyor mu Creeper? Tabii ki de hayır. Çünkü çok şero.
Buraya zombiler geliyor. Vallahi eve zombiler geliyor.
Ben de zombi gördüm birkaç tane de. Şimdi kaçıyorum onlardan.
Git.
Dur bari oraya set world spawn çek lan.
Dur. Evet, yazamadım.
Set
Böyle mi? Çekilmiyor ki oğlum, sen çek.
Set world spawn yapacaksın lan.
Ben yapamıyorum.
World spawn yapacağız. Help me. Alias Bukkit ban banip default game mode de op 2 kill kick help game rule effect enchant help 3 pardon pardon me op place on plugins.
Oha köylü.
Köylü buradaysa bir köyde vardır.
Köylü mü la bu ne?
Cadı lan o.
Git. Kanka zehir attı bana.
Set spawn. Lan set spawn yok.
Yok oğlum bir bok yok, böyle yatak lazım bize.
Kaç kaç. Kaç. Kaç topuk topuk topuk.
<laughs> Etrafını kapıyorum ben.
Lan oğlum bu taraf ne olacak?
<laughs> Orayı da sen kapa bir zahmet.
Ben de burayı döveyim. Ben buradakileri döveyim. Şşt.
Ay git.
Bunlar yol bulmayı ne kadar iyi beceriyor lan. Bir de zombilere beyinsiz diyorlar he. Bizim buradakiler akıllı.
Aga bunlar vallahi 3 kişi geliyorlar sana.
Bana mı çeliler? Allahümme salli ala.
Aga evin etrafını kapıyorum. Sonra cam için yer açarız.
Tamam tamam. Ben de seni koruyayım.
Çık.
Zıpla zıpla.
Çık oradan, oradan çık.
Lan döv sen onları, ben dalacağım.
Al şu kılıcı dal onlara.
Ver ver. Nerede? Ay anasını avradını, 4 kişi oldular. Eğitimle.
Bana geliyorlar bunlar.
İkisine çaktım. Her zaman bir yol buluyorlar kanka. Çok akıllı zombiler bizim buradakiler ya.
Ya geç. Bunlar ne biçim zombi la?
Cibitte çikita, cibitte çikita.
Nereden vurdu la bana?
Lan oğlum daldılar bana. İmdat, imdat.
TP at bana.
The Gamex sana TP atayrum.
Analarına dal onların.
Analarına davlumbaz koyayım.
Aga ben öleceğim, öldüm.
TP TP'len TP'len.
TP Kartos. Kartos. Like mi girdi server'a?
Evet. Dal dal. Vurdum bak onu öldü yere.
Eve gitmem lazım.
Vur onlara, ben onları döveceğim. Lan ölüyorum lan. Lanet olsun oğlum ya. Biraz difficulty ayarını iyi yapalım.
Hızlı ev yapmamız lazımdı. Biz yapamadık.
Biz bir sürü oyalandık. Sen bana TP attın. Orada durup şey yapacağına geldin TP attın ba. Dövüyorum şu an zombi falan, dalıyorum zombilere. Lan lan iki yandan bana dalıyorlar.
Benim her tarafım iskeleton oku oldu.
Şşt, İmdat. La oğlum videoyu kapa. Videoyu kapa.
Bu video da burada bitsin. Arkadaşlar ya da biz evi yapalım sonra video ya, bu video şey olarak atalım.
Ya zombilere koyalım gelin.
Hep bir, yani bölüm bölüm atacağım. Bölüm 1 olsun. Gidin lan, gündüz oluyor valla.
Kaç dakikadır oynuyoruz acaba? Farkında mısın?
Bu bölüm 1 olsun, biz evi yapalım sonra videoyu devam ettirelim. Öyle olsun.
Tamam.
Ne yapalım? Bu el böyle oldu. Bu salak yüzünden ev yapamadık.
Sensin lan salak. Sen bana TP oldun.
Neyse arkadaşlar. Bu bölüm de burada bitti.
Ha bak eşyaları bul.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın, bir sus.